Geçtiğimiz günlerde bir devir teslim töreni ve aynı zamanda kabine takdim töreni vardı Sivil Toplum Kuruluşu yüz on sekiz R'nin. Büyükşehir Belediyesi'nin, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin bir tesisine, Karabağlar'da tesisine gittim. İstiklal Marşı'nı okuyacağız. Tam da girecektim ben böyle. yirmi kişi falan varız. Orada görevli üç kişi var. İstiklal Marşı okunurken hanımefendinin birisi ayağa kalkma tenezzülü bile etmedi. Bak ayağa kalkmadı. Herkes ayaktayız. Sarışın hanımefendi o tesiste Büyükşehir Belediyesi'ne zaten bu konuyla ilgili ondan sonra arayacağım. O hanımefendinin hadsizliğinin, hani alıyorlar ya belediyeden böyle birilerini görevden alıyorlar. O hadsizliği görevden alın. O Atatürk düşmanı, o vatan haini diyeceğim. Açık ve net söyleyeyim. Ve hanımefendi kalkar mısınız dedim. İstiklal Marşı başladı. Size mi soracağım, kalkmıyorum dedi. Hanımefendi kalkar mısınız dedim. Kalktı ama hala bana laf saymaya devam ediyor. Nereden getirdiniz öyle? Kimleri doldurdun Cemil Tugay? Cemil Tugay, kimleri getirip de oturtturuyorsun böyle? İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin şirketlerine özellikle kadrolaştığın kimler var? Kimler kimleri getiriyor kardeşim? Böyle Atatürk'ü sevmeyen insanları, vatanı sevmeyen insanları getirip de kurumlarda mı çalıştırıyorsun? Sayın Cemil Tugay. Yani hangi sizin tesisiniz ve kimdir? Bunu size ayrıca söyleyeceğim. Şimdi hedef vermek istemiyorum. Yani burada bu hadsizin görevden alınması lazım. Atatürk düşmanı. Ayağa kalkmıyor. Benimle tartışıyor böyle. Tartışsa mı soracağım? Kalkar mı? Kalkmam falan filan diyor. Öyle hikaye.